Merhabalar, BYJASMİNE YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel çantayı anlatacağım. Kolay ama bir o kadar da şık bir çanta. Şöyle detaylarını biraz göstereyim. Arkası düz. Sadece önünde yarım fıstık var. Ve buraları da düz olarak olacak. Şöyle yan kısmı püskülü. Harika bir çanta hazırlayacağız. Bunun için malzemelerimiz 1 metrelik zincir. Bunu şu şekilde örgüyle uzatacağız. Uzatmak istemeyenler 1 metrelik olarak kullanabilir. Ama şunu yapmamızın nedeni de omuzda ağrı yapmaması ve bu zincirler omuzdan kayıyor. Bu örgü, aradaki örgü kaymayı önlüyor. Siz daha kısa yapabilirsiniz. İsterseniz daha uzun yapabilirsiniz. Zinciri kısa tutabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Bir tane kilit. Bu kilit şöyle örgüye takıp arkadan kıstırmalı. 2 tane yaylı halka. Bir tane şu püskül için kullanacağımız aparat ve benim kullanmış olduğum 10 numara 6 milim tulip tığ. Tabii ki siz istediğiniz tığı kullanabilirsiniz ama ben en rahat şu an bu tığla örüyorum. Öncelikle kullandığım ipten bahsedeyim. Orta kalınlıkta esnek bir ip. Çok esnek olmasına dikkat edin, olmamasına dikkat edin daha doğrusu. Normal bir ip olsun. Ya bu çantayı aslında normal penye iple de yapabilirsiniz. Fakat benimle formu aynı olmayabilir. Çünkü kullandığım ip özel bir ip. Rus sarımı diye geçiyor. Bu arada ben tüm kullandığım malzemeleri nereden aldığımı videonun altına yazacağım. Oraya tıklayarak Instagram'dan kendilerine ulaşabilirsiniz. Siz de aynı iple örmek isterseniz eğer. Şimdi ilk önce çantanın yan kısımlarından başlayacağım. Çünkü ekleme yaparken yan kısımlarından ekleme yaparak gideceğiz. O sırada ipi koparamayacağımız için ilk önce bunları hazırlayarak başlıyorum ben. Bir tane zincir atıyorum. 9 tane zincir çekeceğim. Bu baştakini saymıyorum tabii ki. Şu düğüm yaptığımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Normalde 8 tane sık iğnemiz olacak ama 8 tane olabilmesi için 9 tane zincir çekiyoruz. 8. zincire batıyorum. Normal sık iğne yapacağım.
Sıra sonuna kadar 8 tane sık iğne yapıyorum. Evet, 8 tane sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Şu ilk baştaki yere değil, bir sonrakine yine sık iğne yapıyorum. Bu arada ipimin şu katlamalı kısmını üst tarafa getiriyorum ki benden taraf olan yere düz kısmı denk gelsin diye. Evet, bu şekilde tam 12 sıra öreceğim. Siz de 12 sıra örün. Daha sonra ipimizi koparıp çantamıza başlayacağız. 12 sıra ördüm. Son ilmeğimi yapıyorum. Bir tane düğüm atıyorum ve ipimi çekiyorum. Burayı sıkılayın iyice. Evet, ikinci parçamız da hazır. Şimdi çantamıza başlayabiliriz. Çantam için 21 tane zincir çekeceğim. Bu 21 zincir 7 tane fıstığa denk gelmiş olacak. Fıstığı 3 zincirden, 3 ilmekten daha doğrusu oluşturuyorduk. O yüzden 3 kere 7 21 olduğu için 7 tane fıstık için 21 tane zincir çekeceğiz. Biraz karışık anlattım ama bu şekilde anlatmam daha doğru olacaktı. Çünkü şimdi düz yapacağız burayı ama ileride fıstık yapacağımız için yapacağımız fıstık kadar zincir çekiyoruz. Mesela 8 tane fıstık yapacak olsaydım 24 tane zincir çekmem gerekirdi. O yüzden ben 7 tane için 21 tane zincir çekeceğim. Yine bir tane düğüm yapıyorum ilk başta. 21 tane zincir çekiyorum.
21 tane zincir çektim. Hemen bir yanına sık iğnemi yapmaya başlıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne yapıyorum. Son ilmeğime geldim. Yine ona da batıyorum. Yine bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Yan kısımlarını yaptığımız mantıkta yine dibe değil bir yandakine batıyorum. Bu şekilde tam 32 sıra sık iğne öreceğiz. Daha sonra fıstık yapımına geçeceğiz. Siz de 32 sıra sık iğneyi bu şekilde örmeye devam edin. Toplamda 32 sıra ördüm. Şöyle sayarsak, 2 2 sayarsak 16 sıra olması gerekiyor. Ben çünkü genelde öyle sayıyorum, daha kolay oluyor. Şunları şöyle bir tane baz alıyorum, öyle sayıyorum. Şimdi fıstık bölümüne geçeceğiz. Ben normalde bunda fıstığı direkt bu ilmeklerin üstüne batarak yapmıştım. Şimdi kutucuk yaparak yapmayı deneyeceğim. Bakalım o nasıl olacak. Çünkü böyle biraz fıstıkları yapmak zor oluyor. Kutucuk yaparak bence daha kolay olacak. Bakalım, deneyelim. 2 tane zincir çekeceğim.
Daha sonra dönüyorum. 2 zincir çektikten sonra birinci değil, yani şu dip kısmı değil, ikinciye bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum ve bir tane sayıp ikinciye batıyorum. Yani sık iğne yapıyorum yine. Yine bir sık iğne. Bu şekilde kutucuk oluşturmaya çalışıyorum. Yine bir zincir. Bir ikinciye batıyorum. Bir yanına tekrar batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir ikinciye tekrar batıyorum. Yine yani iki tane sık iğne, bir tane boşluk ve bir zincir o boşluğun arasında. Bu şekilde devam ediyorum. Yine bir zincir, ikinciye batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İkinciye batıyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2 kalıyor ve sonuncuya, pardon, sondan bir öncekine batıyorum. Yine bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Dönüşlerde 3 zincir çekiyoruz. Fıstık yaparken daha önce de anlatmıştım. Şimdi ilk kutucuğumun boşluğuna bir tane sık iğne yapıyorum. Ve benim düz tarafım bu taraf. Yani şu, bakın şuradan ayırt edebilirsiniz. Burada tekli bir yer var ama burada bir bütün var. Yani iki tane olan yer benim düz tarafım olacak. Fıstıklarımı da ona göre yapacağım. Daha önce bunu yine anlatmıştım. O yarım fıstıklı modelde hani düz tarafa göre nasıl yapıyoruz vesaire diye. Şimdi ben şuradaki ilk boşluğa, bakın şuradaki ilk boşluğa, yani iki tane ilmeği sık iğnemin arasına ilk fıstığımı yapacağım. 4 adet dolduruyorum.
Bu da dördüncü olacak. Evet. Şimdi bu ilmeği çekiyorum. Burayı tutarak şuradaki ilmeğimi biraz gevşetiyorum ve çekiyorum. Yine bir tane zincir çekiyorum ve şuradaki kutucuğa batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Diğer fıstığı yapmak için, ikinci fıstığı yapmak için şuradaki boşluğa batıyorum. İki ilmeğin yanında bir boşluğumuz vardı, kutucuğumuz. Oraya batıyorum. İlmekleri mutlaka böyle düzgün almaya çalışın ki fıstığımız güzel olsun. 4 tane dolduruyoruz. Bir dakika. O nasıl öyle oldu <laughs> bilmiyorum. İlmeğin bir arasından geçti. Evet, üçüncü. Şuradaki ilmeği mutlaka çekin. Bu daha sonra hani çekme işimize yarıyor. Onun kaybolmasına izin vermeyin. Evet, dördüncü. Fıstıkların düzgün olmasını istiyorsanız mutlaka bu ayrıntılara dikkat etmeniz lazım. Yoksa yamuk yumuk bir fıstığınız olur ve hiç hoş görünmez. Yine bir zincir çekiyorum. Bir yandaki kutucuğuma sık iğne yapıyorum. Şimdi arkadaki kutucuğa batıyorum. İlmeğimi alıyorum. Yani sıra sonuna kadar işlem bu şekilde devam edecek. İlmeği kaçırıyorduk az kalsın. <laughs> Zincir çekmeyi unutmuyoruz. Daha sonra şu fıstıklarınızı geriye gelip bu şekilde düzeltebilirsiniz. Şöyle bakın düzeliyorlar. Ben biraz takıntılı olduğum için bunları mutlaka yapıyorum. Siz de yapın ki düzgün fıstıklarınız olsun. Sonra bana soruyorsunuz benimki neden düzgün olmuyor diye. İşte bu püf noktalarına dikkat etmediğiniz için oluyor. Videoyu atlatarak ilerliyorsunuz ve söylediğim püf noktalarını kaçırıyorsunuz. Videoyu atlamadan izlerseniz daha güzel örgüler yapabilirsiniz. Yine ben öndeki ilmeğime sık iğne yapıyorum. Şimdi bu şekilde ben sıra sonuna kadar şimdi fıstıklarımı yapacağım. İkinci sırada tekrar göstereceğim size. Evet, son sıramı da yaptım. 3 tane zincirimi çektim ve dönüyorum. Buradaki fıstıkları da düzeltebilirsiniz. Bunlar da düzelecektir bu şekilde. İki tarafta düzgün görünecek. Şimdi buradaki boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra şuradaki ilmeğe fıstıklarımı yapmaya başlayacağım. Benim ön tarafım ne taraftı? Öbür taraftı. Yani şurasıydı benim ön tarafım. O yüzden buraya doğru fıstıklarımı güzel yapmaya çalışacağım. Bu tarafa yaptığım zaman ilmeği şu ilmeğin üstüne denk getiriyorum. Yani ipi bu ilmeğin üstüne denk getiriyorum. O zaman daha güzel oluyor. Şöyle İpim de dolandı. Onu bir açmam gerekiyor ama bir saniye bunu göstereyim. Çünkü bu fıstığı yaparken o ipler mutlaka bir dönüyorlar. Yine getiriyorum. Ve sonuncu ilmeğimi de batıyorum. Evet, yine bir zincir çekiyorum. Bakın gayet düzgün oldu. Yine düzeltmeyi ihmal etmiyorum. Yine şuradaki boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sefer isterseniz şuradaki ilmeğe batabilirsiniz. Bakın burada da bir ilmek arası var. İsterseniz şuradaki boşluğa da batabilirsiniz. Ben şuradaki ilmeğin arasına batacağım. Bu renk de muhteşem bir renk ya. Çok seviyorum hardalı. Her renkle gidebilecek bir renk. Yaparken öyle bir anda söyleyesim geldi. Aynı yere batmaya özen gösterin. Evet, son ilmeği de şöyle denk getirdikten sonra ilmeğimi çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa bir zincir, pardon bir sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum. İlmeklerimi düzeltmeye özen gösteriyorum. Zaten bizim ön tarafımız bu taraf olacak. Ona göre mutlaka böyle düzeltin. Sonra bana niye kötü fıstığım oluyor diye söylenmeyin. <laughs> Görüyorsunuz burada beraber yapıyoruz zaten fıstıkları. Bu şekilde tam 6 tane 6 sıra öreceğiz yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra fıstık öreceğiz. Siz de 6 tane 6 sıra fıstığınızı örün. Daha sonra kenarlara gideceğiz.